Şimdi kablomuzu kestik. İki başucu açık. Son iki başucu açık. Ortada giden kabloların bir video çekerek zamanı uzatmadım değerli dostlarım. Sistemimizi kısaca sizlere anlatayım. Şu alüminyum folyo var burada. Şimdi buna 9 voltluk bir güç verelim. Güç kaynağımız burada. Tekrar bir kontrol sağlayalım değerli kardeşler. Temassızlık var, temas var mı diye. Şu an bir temas yok. Gücü veriyorum değerli dostlarım. Hemen denemesini yapalım. Şu şekilde değerli dostlarım. Bunu çekiyorsun. Hayvan geliyor, takılıyor, çekiliyor. Yanmaya başladı.